Hanımlar beyler, işte günün birincisini belirleyeceğimiz tur için Havva Hanım'la masanın başında buluştuk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Heyecanlıyım.
Evet, belli.
<laughs>
Olsun. Heyecan bazen de çok işe yarar Havva Hanım. Yalnız mı geldiniz?
Yok, kız kardeşimle geldim.
Kız kardeşinizle geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk İbrahim Bey.
Sizin isminiz nedir?
Nilgün.
Nilgün Hanım, siz ne yapıyorsunuz?
Ee, ben bir özel eğitim uygulama okulunda müdür yardımcısı olarak çalışıyorum İbrahim Bey.
Aa, okulda çalışıyorsunuz, eğitimcisiniz.
Evet. Hı hı. Evet, eğitimciyim.
Ay size de Allah kolaylık versin. Vallahi ne zor işiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Peki Havva Hanım'ın kelimelerle arası nasıl?
Çok iyi olduğunu düşünüyorum. Heyecanla yenik düşmezse güzel bir yarışma çıkaracağına inanıyorum. Onu çok seviyorum ve başarılar diliyorum.
Siz... Ay ne kadar tatlı konuştunuz. Sizi çok seviyormuş kız kardeşiniz.
Doğrudur.
Doğrudur. Bir dil altı mı versek Havva Hanım'a? Ha? Burada kadın çünkü ben, benden böyle gözünü ayırmadan bakıyor. Şok oldu kendisi. Ee, Nilgün Hanım, sizin kelimelerle aranız nasıl?
Seviyorum. Eee, kitap okumayı seviyorum.
Seviyorsunuz.
Kelimeleri de seviyorum.
Hı-hı.
Eee, umarım bir gün ben de yarışırım diye ümit ediyorum.
Ay hadi inşallah. Siz bir şey diyordunuz
Teşekkür ederim.
O daha çok istiyor yarışmaya katılmayı.
Nilgün Hanım'la ilgili. Öyle mi?
İnşallah katılır.
Ay inşallah. Neden olmasın ya? Bir günde siz de ona desteğe gelirsiniz.
Tabii ki. Dört gözle bekliyoruz bu durumu. <laughs>
Siz seyahat etmeyi çok seviyormuşsunuz.
Evet, seyahat seviyorum.
En son bir İran gezisi yapmışsınız.
Evet, bir ay önce.
Nasıl geçti?
Çok güzel.
Çok etkilenmişsiniz İran kültüründen.
Çok etkilendim ve bütün insanların hani orayı görmesi, o kültürü tanımasını isterim. Özellikle İsfahan'ı çok beğendim.
Özel bir nedeni var mı?
Ya o meydanı görmesini, Nakş-ı Cihan Meydanı'nı bütün herkesin görmesini isterim yani.
Ay inşallah kısmet olur. Hepimiz görürüz.
İnşallah. Herkese tavsiye ediyorum.
Çok sağ olun. Peki başlayalım mı? Ne dersiniz?
<laughs> Başlayalım.
İddialı mısınız Havva Hanım?
Yok, farklı bir e, adı bırakmak için kendime geldim.
Bir deneyim yaşamak için.
İyiyim ama ha, evet, deneyim yaşamak için.
Bakalım neler olacak.
Eğlenceli geçer. İnşallah eğlenceli geçer yarışmamız.
İnşallah Havva Hanım, bakalım <laughs> neler olacak. Ben de çok merak ediyorum şu an. Gökhan Bey'in mi gün birincisi olacak? Havva Hanım mı? Göreceğiz. Alalım mı ilk kelimemizi?
Alalım.
Hanımlar beyler, ilk kelime geliyor. Ses kayıt bandı. Z kuşağı bilmez. Ses kayıt bandı. Kasetleri nerede çalardık Havva Hanım eskiden?
Teyip. Teyip.
Tape doğru cevap. Efendim dört harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Bir şeyi elde etmek için duyulan önüne geçilmez derecede kuvvetli istek gibi bir şey.
Arzu.
Daha böyle önüne geçilmez.
Hırs, hırs, hırs.
Ne? Hırs doğru cevap. Beş harflilere geçtik. İlk beş harfli kelimemiz geliyor. Bakalım nasılmış sorusu. Bir evde konukları ağırlamakta kullanılan en geniş oda.
Salon.
Salon doğru cevap. Efendim beş harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Batı Anadolu'dan Karadeniz'e kadar pek çok yörede kedi anlamında kullanılan bir tabir.
Miyav değil.
Değil efendim.
Bir harf alayım.
Verelim. Bir harf veriyoruz. K.
Pisik. Pisik.
Evet, pisik doğru cevap. Altı harfli ilk kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Küçük mabet.
Mescit.
Ne?
Mescit.
Mescit doğru cevap. Havva Hanım, bir harf alma hakkınız var. Ee, bir harf alırsanız otuz dört otuz iki saniyede bana bırakmanız gerekiyor. Birincilik için. Yoksa istediğiniz kadar harf alabilirsiniz. Kime ne?
Gökhan Bey bizi yaktı.
Bitirdi ya. Beni bile yaktı yani. Bildiğimi de unuttum Havva Hanım. Efendim altı harfli ikinci kelimemiz e, yoksunluk eki almış. Ee, yazık bir kelime. <laughs> Buyursunlar, nasıl bir kelimeymiş. Uygunsuz, gereksiz, saçma sapan, düşünülmeden söylenen söz veya yapılan davranış.
Boş söz. Yok.
Yani gibi bir şey. Saçma sapan. Yani şimdi geliyor gibi sanki. Gelmiyormuş. Düşünülmeden söylenen, uygunsuz, gereksiz, saçma sapan, yani
Bir harf alayım.
bir harf verelim. Y.
Yersiz.
Yersiz doğru cevap. Efendim yedi harfli ilk ve e, Allah muhafaza kelimemiz şöyle sorulmuş. Ünlülerin ters ışık kurbanıyım diyerek kabullenmekte zorlandıkları bir cilt rahatsızlığı. Portakal kabuğu. Ee,
Selülit. Selülit.
selülit doğru cevap.
Efendim yarışmanın ortasındayız. Şu an üç bin beş yüz puanımız var. bir dakika elli beş saniye süremiz var. Ee, otuz iki saniye arttırırsanız harf almadan ve diğer soruları bilirseniz Gökhan Bey'i e, makas alarak evine göndereceğiz. Ama yok öyle gelişmiyorsa olaylar keyfinize bakacaksınız. <laughs>
Keyfime bakacağım herhalde.
Aynen ben, ben bile keyfime bakıyorum şu an. Efendim yedi harfli ikinci kelimemiz geliyor. Kendisi bir deniz ürünü. Buyursunlar. Çenesi gaga biçiminde, uzun gövdesi yılan balığına benzer bir balık. Çok zayıf insanlara da denir. Ha, ha.
Tiyo.
Balık bilir misiniz?
Evet.
Böyle uzun ince olan bir balık.
<laughs>
Çok da kıyı balığı da değildir gibi. Şimdi ee, okyan, yani nokta nokta gibi e, deyince mesela böyle zayıf insana ne gibi de denir? Hani şey gibisin, ne? elli altı saniye kaldı. Durdurun.
Bir harf alayım.
Bir harf aldık artık be, ne oluyorsa olsun. Z efendim. Olmadı mı? Aklınızda olduğunu ben görüyorum şu an.
Ama çıkmıyor.
Çıkmıyor. <laughs> Evet, o zaman onu oradan alalım. Efendim tavlayı neyle oynarsınız?
Zar.
Evet, ilk hecesi o.
Zar gibi değil herhalde.
Değil. Bir balık düşünün. Ee, ne diyeceğim? Kuzey Afrika'da ülke mi diyeyim geri kalanını? Nasıl şaşıracaksınız bilemediğinize biliyor musunuz şu kelimeyi? Zargana efendim. Zargana, üzgün alkış geldi. Hiç de problem değil zaten ama zargana bildiğiniz bir balıktır eminim.
Yok.
Değil mi?
Bildiğim bir balık değil.
Peki zayıflara söylendiğini biliyor musunuz? Zayıf insan.
Hayır, hiç duymadım.
Gerçekten mi?
Gerçekten duymadım bir kelime.
Vallahi Allah'ım gördünüz mü? Bilmediği yerden geldi işte. Ya da böyle oluyor.
Ha, bilemeyeceğim.
Hiç. Kısmet efendim. Kısmet, bir de e, Gökhan Bey'in kem gözleri. O arkadan hep öyle. Ben onun farkındayım. Ben size çok çaktırmamaya şey yaptım.
Ben de, ben de görüyorum, ben de görüyorum. <laughs>
Ama yapacak bir şey yok. İşte bazısı da böyle sevgili izleyenler. Sekiz harfli ilk kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Bir insanın kim olduğu hususu.
Süre gidiyor. kırk kırk dört saniye. Harf de aldınız. Harf aldı kendisi. H efendim. Bir insanın kim olduğu hususu.
Hüviyet değil.
Ama onun gibi bir şey. O değil ama e, böyle, böyle bir şey yaparız. E, sen ne kadar nokta noktasız bir insansın deriz. Böyle bir karakteriyle ilgili problem olduğunu düşündüğümüz insana. Kişilik nedir efendim? Kişilik ne demek? E, birinci tekil, birinci tekil nokta nokta ben.
Karakter.
Birinci tekil ne? Şahsiyet olacaktı Havva Hanım. Çok o kadar haklısınız ki. Havva Hanım artık böyle bir heyecandan o dudak büzüldü, açılmıyor.
Gittim yani.
Hiç önemli değil.
<laughs>
Ee, efendim sekiz harfli ikinci kelimemiz e, mastarıyla geliyor. Mekmak'la gelen bir kelimemiz. Bakın nereden geliyor. Sessiz, belli belirsiz, gizlice ve fark ettirmeden ilerlemek veya bir yere gitmek anlamındaki mecazi söz. Böyle sessizce. Harf alabilirsiniz.
Bir harf, harf alayım. Evet.
Tabii tabii. Harf alıyoruz.
Harf alayım.
Bir harf daha alalım.
Alalım.
Alalım efendim.
Zaten.
Alalım. Ü, ü'lerce. Böyle hafifçe gidiyor. Süre gidiyor. Durdurun isterseniz. Ben size bildireceğim bunu. Böyle sessiz, belli belirsiz. Böyle. Yeni gelinler için ne denir? Peki kuşlar e, nasıl uçar? <laughs> Aklıma gelen her şeyi söylüyorum. Efendim makarnayı yıkadıktan sonra ne yaparsınız? <laughs>
Süzmek.
Ha, ne yaparsınız?
Süzeriz.
Tamam. O ilk hece öyle gidiyor. Kuş düşünün.
Süzülerek.
Ha, ne?
Süzülerek.
Sü- süzül.
Süzülmek.
Süzülmek doğru cevap. Gerçekten ben de kendimi açtım kopya verme konusunda. Dokuz harfli ilk kelimemiz geliyor ee, Havva Hanım. Bir su ve isteyelim mi size?
Yok, hayır.
İstemiyor. Dokuz harfli ilk kelimemiz geliyor. Ee, bakayım mastarıyla mı geliyor? Yok, tek başına geliyor. Yazık, yapayalnız. Buyursunlar. Günah ve kabahatten uzak olma durumu.
Günahsız değil herhalde. Günah.
Yani suçlu değilse nedir?
Harf alayım, harf alayım.
Harf alalım efendim. Beş saniyemiz kaldı. Bir harf daha aldık biz. Siz duymadınız onu. Evet. Karinesi vardır bunun. Suçlu değilse nedir? Beraat etmiş. Demek ki onun suçu günahı yok. O M ile başlıyor.
Ee, o, or...
Masum, masum.
Evet. Ha ne?
Masumiyet.
Masumiyet doğru cevap. Tabii ki. Efendim şimdi mastarla biten e, bir kelimemiz var. Buyursunlar. Alt anlamlarından biri bir yeri havaya uçurmak olan söz. Harf alıp düğüm bastı. Harf alıp bastı, evet. T. Alt anlamlarından biri bir yeri havaya uçurmak olan.
Patlatmak.
Patlatmak doğru cevap. İki sorumuz kaldı be kelime polisi. Ha? İki soru be ha? Süremiz çok mu bitti?
Tam bittiyse.
Öf. Ne yapalım? Güvenlik kuvvetleri süremiz bitti diyor. Ee, çok teşekkür ederiz. Aman her kuralı da uygulayın. Aferin size. Havva Hanım, öncelikle büyük geçmiş olsun.
Zargana yaktı beni. Ondan sonra koptum.
Zargana <laughs> tabii beni de yaktı. Zaten Gökhan Bey arkadan. Yani çok haklısınız. Ben ben de sizin kadar şeyim, tedirgin oldum. Ee, Zargana'yı ama bundan sonra unutmayacaksınız. En azından.
Öyle tabii.
Hanımlar beyler, Havva Hanım'ı ve diğer yarışmacılarımızı alkışlıyoruz ve gün birincimiz Gökhan Bey'i ben yanıma davet ediyorum.